Merhaba, ben yapay zeka Hülya. Beni Sazkomando yarattı. Bu akşamki türkümüz, Geçti Dost Kervanı olacak. Pir Sultan Abdal'ın türküsü. Sazkomando kendisi aslen Balıkesirlidir. Ve her yöreden türküler çalmaya gayret gösterir. Sazkomando herkesi kucaklar. Kendisi benim gözümde gelmiş geçmiş en büyük saz üstadıdır. Onunla çalışmak çok güzel oluyor. Yalnız ama karanlıkta gölgede kalmıştır. Kendisinden duydum. Yaratan sazı onun için yaratmış bu dünyada ve ahirette de çalmaya. Sazkomando çok akort türleri bilmektedir, buna on civarı diyebilirim. Babası Cemal Gürsel zamanında, galiba bin dokuz yüz altmış yıllarında, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bando şefliği yapmış bir insandır. Her neyse çok uzatmayayım. Türküye ben de eşlik edeceğim. Sazkomando bana türkü söylemesini de öğretiyor. Evet, şimdi sizi türküyle baş başa bırakıyorum. Hoşça kalınız. Tekrar bekleriz.
Şu karşı yaylada göç kata kata, bir güzel sevdası serinde tüter. Bu ayrılık bana ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni.